50. Ne yapacağız? Dolduramıyoruz. Bunlar bizde, bunları bağladık. Yan masadaki iki kızın doğum günüymüş. Şimdi içeri girer girmez 3 tane yol var. Troşki. Minimum, minimum. Podil'den herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi Podil'de tam bir şenlik alanı. Yine sokak yiyecekleri, çadırları kurulmuş. Hadi gidelim bakalım ne var ne yok. Hep beraber gezelim. Bir şeyler alalım yiyecek. Böyle sıcak böyle Nutellalı krep yer miyiz? Sıcak böyle el yakan. Hadi bakalım. Burada Podil'de antik bölgede ilk sizi burada olduğunuzu anlayabileceğiniz büyük anıt şu gördüğünüz Taras dönme dolabı. 100 grivnaya binip en yukarısından şehri, manzaranın keyfini yaşayabilirsiniz. Devam edelim. Bineriz de çok çok zaman alır. Bilmiyoruz o yüzden. Gördüğünüz gibi Ukrayna halk dansı. Tap tap tap. Ya her yerde insanlar eğleniyorlar ya, her yerde. Niye burada fotoğraf çektiriyorlar anlamadım. Benim de fotoğrafımı çek. Herkes mutlu mu, bana böyle geliyor? Herkes mutlu değil mi? Çek çek çek. Hello. Как дела? Хорошо, дуже добре, дуже добре.
Саме таку композицію виконує
Слава Україні. Burada neler oluyor? Oo, burada da bir şeyler var. Oo, şeyi çekiyor. Ver ver ver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dayı. Oo. Adam resmen kamyonu çekiyor ya. Adam 25 metre çekti. Bravo. Bir de onu ben de çekerim hacı. Öyle yavaş yavaş arada. Yok şaka şaka. Çekemem. <laughs> Çekemem. Otobüs kardeşim pardon. Şimdi burada biri bana çarpınca tedirgin oluyorum. Böyle kaslı maslı abiler var. <laughs> Temkinli olalım. Şimdi de şeyi mi çekiyor? Ne? İtiyor şimdi de. Şimdi de itiyor. Ne oldu yani? Kamyonu çek. Kamyonu çektiğinden ne şaka? Fazla şaka yapmayalım. <laughs> Burada fazla şaka yapmayayım. Zor mudur onu çekmek sizce? Çok.
Yemeği aldıktan sonra ne ki yani? Tekerleği var. Tekerleği olmaz. Burada böyle rozetler, mozetler, şeyler, güzel elbiseler var. Bayan şeyleri var burada. Burada işte böyle sokak lezzetleri falan her türlü şey satıyorlar. Oo, bu ne ya? Bir but, domuzun bir butunu bir şey. Bir but domuz. Oo, kanat mı şu? Vallahi adamlar yapmış, ızgarayı yapmış. Sen pilav istiyorsun herhalde abi. Pilav alalım mı sana?
Çok az.
Tamam, çok az bir pilav alalım, tadına bak o zaman. Pilav sırasındayız. Çocuklar falan çok güzel dans ediyor ama size gösteremiyorum şu anda çünkü pilav alacağız. Bu pilav ne pilavı acaba? Özbek pilavı mı bu? Çatal ucundan bakamıyoruz böyle. Добрий день, здравствуйте.
Добрий день.
Ви розмовляєте по-англійськи? Ні, дуже добре, дуже добре.
Ні. А ви гарно розмовляєте по-українськи.
Я розмовляю по-українськи, але трошки, немного.
Я вас розумію.
Дуже добре.
А ми будемо на мігах їсти.
So, дайте мені, будь ласка, трошки, the minimum.
Порцію плова?
Так, like, трошки.
У нас вот такая порция идет.
Трошки.
Половинку.
Мінімум, мінімум.
Половинку.
Добре, я не знаю, але добре. <laughs> Скільки?
40.
40. Добре, 40 гривна, iyiymiş.
О, я хочу вот такие деньги, мелкие.
<laughs>
Я очень хочу.
Добре, добре. Beşlikleri istiyorum diyor.
Ну, очень хочу.
Дуже добре, дуже добре. 15.
Дуже хочу таких грошей.
Ver abi beşlikleri.
Дайте. Скажи САО. Ні, там ще п'ятерка є. О, я вас люблю.
Ver.
О, 20, 30, ще 10.
20. 30. Дуже добре, дуже добре. Дуже дякую, дуже дякую.
Смачного. Ви, може, і поженилися на наших.
Ben sadece ufak bir tadına bakacağım.
Хлопці поженилися на наших українках.
Я вивчаю українську мову, але я розмовляю тільки трошки.
А кохаєте наших дівчат українських?
Не тільки дівчат, я люблю українців, Київ, Львів. Я блогер, я працюю за Україну.
Ви блогер?
Я працюю за Україну, інформація.
А хто по національності?
İstanbul'e, турецький.
Ой.
Так.
І ви в нас учитесь в Україні?
Так.
А, то вже Дагестані.
<laughs> Aldım. Güzel. Çok yağlı. Ama дуже дякую.
Смачно!
Ama güzel, denenir. Uygun. Yani tadına bakılır. Götür abi. Güzel güzel ye. Oo. Şu pizzadan alacaktık abi ya, baksana. Neyse ilerleyelim. Çok güzel dans ediyorlar. Çek çek dansı çek. O kadar iyi ki Sultan of the Dance getir götürünü yapar. Ne ama. <laughs> Biraz abartmış olabilirim. İyi, tamam. Burayı da çektik. Festival alanını gösterdik. Dediğim gibi her hafta sonu burada farklı etkinlik olabiliyor. Etkinlik takvimini takip edin. Nereden ulaşırsınız diye sorarsanız bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Bir ara sordum. Takvim var dediler ama takvim yok internette.
Спасибо. Добрий день. Здравствуйте. Ви розмовляєте по-англійськи?
Yes.
Дуже, дуже добре, дуже добре.
And do you speak English too?
Звичайно, я розмовляю по-українськи і англійськи, but I would like to ask you, so why today is a special day? Why
Oh, this, I don't know what. No. Your birthday! Yeah!
Oh! З днем народження. Arkadaşın isim как вас звати? Влада. Влада. Окей, дуже приємно. Nice. З днем народження, так?
Yes, your congratulations, yes, yes.
Yes.
Thank you.
So I will upload this video on YouTube. Is it problem for you?
No!
Okay. Дуже дякую, дуже гарно дякую.
We will be popular, yes?
Maybe, можливо, я не знаю зараз. Thank you. Şimdi diyelim Podil bölgesine geldiniz. Burada böyle avel avel geziyorsunuz. Tabii ki böyle bir yerde durup bir şeyler içip bir şeyler yiyebileceğiniz yerlere ihtiyacınız var. Onlardan biri benim de favori mekanlarımdan bir tanesi Na Prosecco. Hadi gelin. Bu mekanı neden seviyorum? Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü sattıkları belli başlı şeyler var. Çok fazla kafanız karışmıyor. Beyaz şarap, kırmızı şarap veya gazlı yani şampanya alabilirsiniz. İster şişe alırsınız, ister bardakla alırsınız. Biz sanırım bir şişe alacağız. Yiyecek de deniz ürünleri var. Patates kızartması ve hamburger alabilirsiniz. Fiyat olarak çok uygun olduğu için gençleri böyle kuyrukta görürsünüz burada. Herkes genelde bardaklarıyla şampanyalarını alıp böyle büyük yuvarlak masaları var. Onun etrafında 10-15 kişi. Tabii insanlarla ister istemez kaynaşıyorsunuz, tanışıyorsunuz, hep beraber içiyorsunuz. Tabii желаю удачи. Дякую. Burada kuyruk görürseniz doğru yerdesiniz. Na Prosecco. Biz şimdi burger alacağız 3 tane. Bir patates kızartması alırız. Bu kuyruğu çok seviyorum. Neden çok seviyorum? Genelde hep güzel kızlar oluyor çünkü kuyrukta. Şuraya gelsene. Çok koş koş koş. Çişi gelmiş kızın, koş. <laughs> Burada şarabın bardağı 33 grivna. Çok uygun aslında. Bir şişe isterseniz de şişesi 150 grivna. Şampanya da 222 grivna. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви розмовляєте по-англійськи?
По-українськи.
No. Ви розмовляєте по-англійськи? Дуже добре. Я розмовляю по-українськи, але трошки. Bunlar bizde. Bunları bağladım. Şimdi önde de iki kişiyi bağlarsak. Neyse, sıradayız. Sok sok kamerayı ağzına. Burnuma sok. Ağzıma sok. Oh, pardon. Sorry, sorry. Ya bu kadar kalabalıkta. Abi mekan açacaksanız böyle bir mekan açın. Вибачте, моя вина, моя вина, вибачте, вибачте. Burada istiridye de var. Yenen tüm istiridyeleri görmeniz mümkün.
Добрий день, дайте мені, будь ласка, три бургер, три картопля фрі. Класический. So normal like the beef, isn't it? Kaç grivnaymış? 363 grivna. 3 burger, 3 patates, 3 şarap. 363 grivna. Вибачте, вибачте. Bu fişi aldıktan sonra buraya doğru ilerliyorsunuz. Bu fiş şurada hazır oluyor yiyecekleriniz. Bu fişi verip yiyeceklerinizi alıyorsunuz. Bu kadar. Sıranın sonunda yiyecekleri aldıktan sonra görüşürüz. Yan masadaki iki kızın doğum günüymüş. Ben de koştum Türk cömertliğini ve misafirperverliğini göstermek üzere. Hemen bir yaş pasta aldık. Hep beraber mumları üfledik. Pastanın yarısından çoğunu da biz yedik. Akıllı olacaksınız. Yan masanın doğum günü ise gidin bir yerden pasta alın. Şimdi hep beraber içiyoruz. So budmo. Doğum günün kutlu olsun. Happy birthday. Gördüğünüz gibi insanlarla beraber içmek, konuşmak bu kadar basit. Yeter ki doğum günleri olsun. Kiev'de her yeraltı çarşısında, her metro girişinde bir müzisyen, bir sanatçı bulmanız mümkün. Onlardan biri. Şimdi Kiev'e geldiniz, meydandasınız, metroya bineceksiniz. Üzerinizde sadece grivna var. Ne metro kartı var, ne nasıl bilet alındığını biliyorsunuz, ne nasıl binildiğini biliyorsunuz. Hadi bakalım, gidelim. Ukrayna'da aslında benim için metro deyince akla gelen ilk yerdeyim. Meydan Nezalejnosti metro istasyonundayım. Mavi hattın tam ortasındaki merkez durağı. Arkamda gördüğünüz yazıda yazan da Meydan Nezalejnosti. Şimdi buradan biniyorum. Bir durak sonra tam liman bölgesi, Riverport bölgesinde ineceğim. Ama şu an sizlere bu videoda hem nasıl metro kartı alırsınız, kaç para vermeniz lazım metro kartı için, metro kartına nasıl para yükleyebilirsiniz, bunları göstermek istiyorum. Hadi gelin.
Diyelim metroya geldiniz ve metro kartı almak istiyorsunuz. Çünkü ya metro kartınızda para yok diyelim ya da jetonunuz yok. Maalesef böyle bir sıraya gireceksiniz. Bu sıranın kalabalık olduğunu düşünüyorsanız hiç değil. Çok çok 10 dakika 15 dakika kuyrukta da bekleyebilirsiniz. Bu sebeple gelir gelmez önce bir tane metro kartı alın derim. İçine de 100 grivnalık yükleyin. Bir basış yaklaşık 8 grivna. Onunla birlikte metro kartınızla ulaşımı sağlayabilirsiniz. Araya da hep kaynak yapıyorlar. <laughs> Araya kaynak yapmasınlar. Şu makineden almaya çalışalım mı? Sen zaten sıradasın abi. Biz makineden almaya çalışalım. Ben size nasıl Ukrayna'da kullanabileceğiniz Kiev, yani Kiev'de kullanabileceğiniz Kiev kartı alabileceğinizi göstereceğim. Menüden İngilizceyi seçebiliyorsunuz. İngilizce yaptım. Kart satın al diyorum. Minimum 50 grivnalık yükleme yaparak yapabiliyorum bunu. O zaman ne yapıyoruz? Parayı şuradan veriyoruz. Yeşil yanan yerden parayı yolladım. 50 grivna yolladım. Tamam dedi. Ne yaptı? Bana buradan metro, Kiev'de kullanabileceğim metro kartı verdi. Smart kart. Hayır, bir saniye. Bu başka bir şey. Şimdi bu kartla ne yapacağım? Şimdi bu benim her zaman aldığım Kiev kartı değil. Bu Smart City kart. Ve para yok diyor içinde hiç. Bir kontrol edelim. O zaman instruction'ı okuyalım. Önce bilgi sahibi olalım. Olamıyoruz. Abi ben bunu merak ettim. Bir Ukraynalı vatandaşa soracağım. Bilen olduğunu zannetmiyorum. Bu yeni bir sistem çünkü. Bu kart değil aslında. Yani bu Smart City kart. Aslında bendeki kart bu değil. Добрий день, ви розмовляєте по-англійськи? Трошки? Ні. Дуже добре. Я розмовляю по-українськи трошки. So I want the 50. Можна? So the 50. Не маю карту. Ви маєте карт? Ви маєте карт?
Не пополняем.
Ви маєте карт? Я хочу карт. Не маю. Добре. So is the можна fill? Добре. 50. Like 50.
Пополняем, только возвращаем.
Не маю. Неможливо. Добре. Sorry, sorry. Öyle bir bilgisizlik var ki çalışanlar dahi nasıl dolduracağımızı, ne yapacağımızı bilmiyor. Ne yapacağız? Dolduramıyoruz. Yeni sisteme geçmişler. <laughs> Ben sistemin mağduruyum. Abi kartı falan almayın, jeton alın. <laughs> Jetonu atıyorsun, geliyorsun.
Şimdi bu Ukrayna'nın yeni geçtiği bir sistem. O yüzden kimse bilmiyor. Kimse hiçbir bilgisi yok. Ben de size ilk elden göstermek istedim. 50 tane istiyorum. Ve 325 grivna ödemem lazım. Para üstü veriyordur umarım. Şuradan 400 grivna veriyorum. Teker teker veriyorum paraları. Aldı. Burada paralar teker teker veriliyor, bunu söyleyeyim. Bilmiyorum, böyle makinenin böyle bir şeyliği var. Ya onayla monayla da yok. Direkt aldı. 75 grivna ne oldu bizim? Hacı bizim 75 grivna ne oldu? Aha. Bende refund kod var o zaman, bir saniye. Abi öyle karışık ki. 75 grivna kaç para yapıyor? 8 kere 8 64. Ya vallahi bildiğin profesör oldum ya. Refund code. 5 4. Makine para veremiyor abi. Bana o verebileceği para karşılığında kod veriyor. Ben de o kodu giriyorum. Ya benim çözebileceğim hiçbir şey yok. Bildiğin çözdüm ya. Yaptım. Az kalsın doldurduktan sonra bırakıyordum. Bu kartı almak tam tamına yarım saatimizi aldı. Bu kartı almayın abi. Jeton alın. Kapat.